Hakan Bey. Hakan Bey. Hakan Bey, duyuyor musunuz bizi?
Lan iyi. Kimsin lan? Kimsin lan sen?
Merhabalar, biz haberciyiz. Sizin durumunuzu haber yapmak için buraya geldik.
Git defol lan. Defolun.
Biz yani sizin durumunuzu gördük ve haber aldık ve bunu haber yapacağız. Size yardımcı olmak için buradayız.
Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Ben bir dönem benim götümedim kar kalmadı. Kırmadığım fındık kalmadı. Herkesten muhabbetim var. Herkesten. Çevrem çok genişti. Bütün arkadaşlarım hiçbiri çok vefasız çıktılar. Bir tek Hakkı Bulut.
Hakkı Bulut mu yardım etti bir tek?
Ona buradan teşekkür ederim. Bir tek Hakkı Bulut beni arıyor. Ajda Pekkan'ından Müjdat Gezen'ine kadar. O kadar çok arkadaşım var, hiçbiri aramaz. Kader kıymet bilmez bunlar. O Hakan Peker var ya.
Sizin öğrencinizdi sanırım o.
O Hakan Peker var ya. Onu ben elime geçirmeyeyim. Buralarda yatıyordu. Kapılardan çıkmıyordu. Aman hocam iki figür öğret. Aman hocam iki dans hareketi öğret. Yürüyormuş gibi yapıp geri geri yürüme hareketini göster. Elektrik göster. Müzik çarpılması göster. Düz duvara tırmanmayı göster. İp çekmeyi göster. Aman hocam, aman hocam.
Bunları hep sizden öğrendi tabii.
Benden öğrenemedi. Türkiye'de ben, Kadir, İsmail, Şerif, Amerika'da da MC Hammer, Vanilla Ice, Ice MC. Aynı dönemin bebeleriyiz. Aynı dönemin kuşağın çocuklarıyız. Çok paralar kazandık. Çok iyi geldi paralar. Ama unutulduk.
Michael Jackson'la bile kıyaslanan bir insandınız.
Ben Michael Jackson'la düet yaptım arkadaşım. Sahnede. Hatırlıyor musun Moonwalker klibini?
Tabii hatırlamaz mıyız?
Yere eğilme var ya. Hatırlıyor musun onu? Benim buluşum. Bizim bir olayımız yok. Jüriler belli. Dans yarışması jürisi belli.
Yani sizden niye faydalanmak istemiyorlar?
Bizim bir olayımız yok. Ben eşek başıyım ya burada.
Estağfurullah.
Öyleyim öyleyim. Allah benim belamı verdi. Allah benim belamı verdi.
Sanırım sadece bu teybi tutabilirsiniz elinizde. Başka bir şey göremiyoruz çünkü etrafta. Bir özelliği var mı?
Yadigar teybimdir. İlk sahneye çıktığımda da bundan dans etmiştim.
Aman dikkat edin Hakan Bey.
O iyiyim.
İyi misiniz?
İyiyim.
Yani gördüğümüz gibi, gördüğümüz kadarıyla hala bir cevher var. Eski esnekliğiniz olmasa da bu şartlarda tabii.
Sanırım anladınız. Şimdi çıksam bütün gençliği kırar geçerim.
Peki bunları gören öğrencileriniz gelirse siz tekrar
Hiçbirini istemem. Hepsinin de Allah belasını versin.
ama öyle demeyin.
Hiçbirini istemem.
Yeni size ihtiyacı var.
Hiçbir Türkiye'nin de... Gidin tamam artık. Böyle gidin. Gel.